Güzel yumuşak şey bir ses verecek.
Sapı yuvarlayalım.
Aha, yuvarlak olacak.
Ondan sonra kapağı ayarlayacağız.
Aha, Evet.
Tamam. Manevi babam Feridun Obul Usta, annem Sema Hanım ve ben olmak üzere bir atölye kurduk.
Hı hı.
Bu atölyeyle birlikte müzik yaşantım, enstrüman yapımcılığım ve de diğer faaliyetlerim, araştırma faaliyetlerim daha hız kazandı. Yani ortaokulda tarih dersimiz zaten vardı ama benim tarihe merakım çok fazla olduğu için annemin de teşvikiyle, ailemin de teşvikiyle üniversitede gidip bu merakımı daha farklı bir biçime dönüştürebileceğime dair bir tavsiye verdiler.
Hı hı.
Ve bu tavsiyeyle birlikte ben yola koyuldum. İstanbul Üniversitesi'ne gittim. Herhangi bir kapıyı çaldım, hocanın kapısını ve ortaokul talebesi olduğumu, orada ders almak istediğimi söyledim. Kendileri sağ olsunlar, bugün hala hayattalar. Beni kabul ettiler. Bununla birlikte enstrüman yapmaya başlamıştım. Fakat 1997 yılı benim için dönüm noktası oldu. Çünkü 1997 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı Müzik Teknolojileri Bölümü Yaylı Sazlar Ana Sanat Dalı'na öğrenci olarak kabul edildim. Ve ilk yıl tambur ve çeşitli çalgılarla, klasik kemençe gibi, bununla birlikte keman ailesi gibi çeşitli çalgıları, kemane gibi çeşitli çalgıları yapmayı öğrenerek devam ettik. Gerek bendir yapmaya çalışıyordum, işte gerek dombra yapmaya çalışıyordum. Çünkü zaten dombra çalmaya çalışıyordum. Bu nedenle dombraya ilgim daha fazlaydı o tarihlerde. Daha sonrasında bendir yapmaya merak sarmıştım. Daha sonrasında rebaba merak sardım. Çünkü bahsettiğim grupta en çok çalınan, en çok icra edilen çalgılardan birisi rebaptı. O yüzden rebaba merakım biraz daha ağır bastığı için 2003 yılında Mezun olduğumda mezuniyet çalışmamda yine rebabın yapımı ve tarihi üzerineydi.
Hangi enstrüman?
En çok rebabı yapmayı seviyorum. Kalben daha yakın hissediyorum. Kendim de icra etmeye çalışıyorum zaman zaman amatör olarak.
Hı hı.
Ama bununla birlikte ney üflemeyi de seviyorum. Aynı zamanda müzik öğretmenliği de yaptığım için derste eşlik çalgısı olarak genellikle kemanla öğrencilerime eşlik ediyorum. Son yaklaşık 8 senedir 2000'in üstünde öğrenciye müzik eğitimi verdim. Biz genellikle doğal malzemelerden enstrümanları üretme taraftarıyız. Bu anlamda kişiye özel enstrüman üretme üzerine bir atölye kurduk. Seri üretim aslında yapmıyoruz ama müzeler için talep edilen çok sayıda enstrüman söz konusu olduğunda bütün diyebilirim ki çekirdek ailemizin seferber olduğu, hepimizin enstrüman yapmaya çalıştığı, annemin boncukları, gerek davulların boncuklarını takmaya çalıştığı, gerekse zımpara yaptığı, manevi babamın enstrümanın yapımının ana gövdesini tamamlarken benim de gerek diğer aksamlarını tamamladığım bir bileşimden bahsediyoruz. Şöyle ki kendi kendinize kaldığınızda bir terapi niteliğinde olduğu için enstrüman yapmaya kalkışmak hiç zor olmadı. Hatta seçebileceğiniz en kolay şeylerden bir tanesiydi. Enstrüman yapmak bir keyiftir aslında. Ağaçla bütünleşmek, o ağacın ruhunu anlamak, sizin ruhunuzu katmak, canınızı koymak ortaya ve bütün kan revanı içinde kalsanız dahi, elleriniz parçalansa dahi o enstrümana yeniden, o ağaca yeniden hayat vermek başka bir dünyadır. Yani bunu ancak yaşadığınız, hissettiğiniz zaman anlayabilirsiniz ki bunun kolaylığı, zorluğu sizi emin olun hiç ilgilendirmez. Zaten bir ünlü bir söz vardır. Hani bu yol dikenli yoldur, zaten ayağını seveni çağırmazlar. O yüzden biz zaten bu meşakkati göze alarak son 30 yıldır bu yola baş koymuş durumdayız.
Hem araştırmacı yeteneği var. Ta o yanda konservatuvara başlamadan önce üniversitede derslere katılırdı. O öğrencilerin girdiği derslere, daha üniversiteyle alakası yokken. Hocalar kabul ederdi onu da o dersleri dinlerdi. Da o zamandan beri büyük bir birikim var içinde. Yani kitap yazıyor şimdi biliyorsunuz. Evet. Kitaplar yazıyor. Daha başka şeyler de var. Bu yaptığımız çalgıları hemen hemen 800 çeşitten fazla oldu şimdi. Bunları derleyip toparlıyor. Onlar da yazılacak ayrıca. Evet. Yani geriye bir miras kalsın. Bu yaptığımız sazları başkaları da yapsın. Mesela öğrencilerine öğretsin. Şimdi doktorasını yapıyor. İleride üniversiteye girdiği zaman, bir öğretim üyesi olduğu zaman bu bildiklerimizi, bizim birikimlerimizi oradaki öğrencilere de anlatsın. Başka üniversitelerde bunlar ders olsun. Böyle sürsün, devam etsin istiyoruz.